Kolay gelsin. Teşekkürler. Ürün paketiniz hazır. İyi günler.
Afiyet olsun. İki yıldır e, kuryelik yapıyorum. Mersin'de çalışıyorum. E, bu mesleği neden tercih ettim? Çalışma saatlerinin esnekliği sebebiyle tercih ettim. Zaten kuryeliğin aslında tek e, avantajlı yanı çalışma saatlerinin esnekliği. Onun haricinde e, çokça zorlukla karşılaşıyoruz. Kötü hava şartları, yazın çok sıcak hava, kışın kar, yağmur e, bizi e, çok zorluyor. Normal bir sürücünün bir ayda kat ettiği yolu biz iki günde, üç günde kat ediyoruz. Günde iki yüz kilometreye kadar yol yapıyoruz. E, bir kadın olarak çok çok daha zor tabii. Bir kadının trafikte var olmasından rahatsız olan insanlar var maalesef. Ve bu yüzden hem sözlü hem de fiziksel tacize maruz kalabiliyoruz trafikte. E, bunun için de tabii kendimizce yöntemler geliştirip bunlardan kaçınmaya çalışıyoruz. Kadın olduğumuzu gizliyoruz. Daha e, gizli ekipmanlarla vesaire. E, günde sekiz on iki saat e, civarı çalışıyorum ben. E, haftada bir gün izin yapıyorum. Eğer kadın kuryeyseniz daha çok çabalamanız gerekiyor. E, bir erkek kuryenin normal zamanda yaptığı şeyler normal karşılanırken siz kadın olduğunuz için aa o kadın ya o yüzden böyle oldu diye bahsedilebiliyor. Biz o yüzden performans olarak her zaman daha ileride olmalıyız. Ama bunları yaparken de biz çalıştığım firmada iki tane kadın kuryeyiz. E, kendimi gö- kendimizi göstermek zorundayız. Hem kişisel bakımımıza devam etmek zorundayız. Evimizin temizliğine, e, çocuklarımızın bakımına özen göstermek zorundayız. Hem de işimize e, konsantre olmak zorundayız. Erkek kuryelerde bu durum yok. Erkek kuryelerde bu aileleri ya da eşleri üstleniyor ama bizde tüm görevi yine biz üstleniyoruz. Da, tabii ki bu bizi daha da çok zorluyor. Aile hayatını, ev, evin geçimini sağlayan da benim. E, evin düzenini, yemeğini e, sağlayan da benim. Bu noktada iki görevi birden üstlenmek benim için çok zorlu. Bütün kadın kuryeler için eminim çok zorlu. E, bunun haricinde e, bizi çalıştığımız firmalar, paket aldığımız firmalar ve müşteriler de çokça zorluyorlar. E, bir e, pakette O yaşanan aksaklıkla ilgili sorun çıktığında, "Aa, kadın kurye, kadın getirdi, ondan böyle oldu." diye direkt yaftalayabiliyorlar. Halbuki pek çok erkek kuryeden daha iyi bir performansla çalışıyoruz biz Mersin'deki kadın kuryeleri olarak.